Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlar. Ee, bugün yaprak içi hazırlıyorum. Çiğ çiğ yapacağım. Geçen yaptığım muhteşem oldu. Çocuklarım çok beğendi. Bugün yine yapıyorum güzel güneli. Ee, yapraklarımı dolaba e, börtledip koymuştum. Değerli canlar. Çıkarttım. Buzlu geçti. Şimdi soğanımı doğramakla başlıyorum. Güzel güzel ince ince. Şöylecik. Değerli canlar, kızımın yanındayım. Allah işini gücünü rast getirsin yavrularımızın. Allah çocuklarımıza e, sağlık versin. Biz de böyle ara ara gelelim de yapalım. E, herkes, her tarafın bir ayrı soğan doğraması olur. Onun için her kültür değişiktir. E, böyle yapıyorum. Önce soğanımı koyuyorum. Şöyle. Değerli canlar, soğanımı ee, yıkamış olduğum pirincimi koyuyorum. Güzel güzel yıkadım, süzdüm güzel güzel. Yıkamış olduğum süz, pirincimi koyuyorum içine. Şöyle ee, salçamı koyacağım. Değerli canlar, pirincimi, soğanımı koydum. Şimdi şöyle bir kaşık salçamı koydum. Bir parça tuzumu koyuyorum. Ee, karabiberimi koyuyorum şöyle. Kuru nanemi koyuyorum. Çok yakışıyor çünkü. Evet. Çok nefis katıyor, e, lezzet katıyor. Bir parça tuz koyuyorum. Şöyle. Ee, bir parça da yağ koyacağım. Zeytinyağı. Has zeytinyağı bu da. Organik. Ee, çekilmiş hemen gelmiş. Değerli canlar, tuzunu koyduk. Şimdi bununla saracağım bir güzel. Karıştırayım. Şöyle.
Değerli canlar, şöyle yapıyorum. Hem kadının elinin değmediği şeyi yok. Yoksa lezzeti, lezzetli olmuyor. İyice yoğurmayınca birbirini bulmuyor. Yapmacık oluyor kaşığıyla. Böylecik. Maydanoz yemiyor. Maydanoz koymuyorum. Ee, yeşillik. Sadece kuru nane koydum. Şimdi bundan böyle güzel yine saracağım. Sarınca da, sardıkça da size göstereceğim değerli canlar. Evet değerli canlar, şimdi sarmayı sarmaya başlıyorum. Öncelikle şunları, bunları tazecik böyle almıştım. Ee, dalından koparttım güzel gineli. Ee, sıcak kaynar suya koydum. Değerli canlar. Buzluğa koymuştum. Şimdi çıkarttım. Buzu eridi. Güzel gineli yıkadım. Böyle bahçemizden buzluğa koymuştum. Şimdi kızımın yanına getirdim. Orada sarma saracağım. Ee, daha önce de sarmıştım. Onu yedik. Bir kazan bir, bir daha sarayım. Ondan sonra bunu da yiyene kadar e, tazesi çıkar. O zaman tazesini de sarar gönderirim kızıma. Yahut da getiririm. Değerli canlar, böyle yapıyorum mis gibi. İçine el güzel gelineli zeytinyağlı eri, e, yaptım. Elimle de yoğurdum güzel gineli. Değerli canlar böyle. Şimdi normal karıştırayım yeter. Çok nefis olmuş. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Akşama hazırlık. Evet değerli canlar. Ee, içeride de çocuklar oynuyor. O ses gelebilir. Evet böyle. Kızım torun, torunlarımla içeride oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Ben de biraz sarma sarayım onlara dedim böyle incecik. Evet şöyle. Ondan sonra da tencereye dizeceğim güzel gineli.
Pişireceğim. Benim kızım seviyor. Afiyetle yesin. Damadım afiyetle yesin. Torunum afiyetle yesin. Değerli canlar, böylecik. Buranın yaprakları hiç iyi değil. Pişmiyor bir kere. Bizim yapraklarımız güzel, böyle mi? Yani hemen hemen pişer. Çok da güzel oluyor değerli canlar. Böyle yapmıyorum, çalışıyorum yavrularıma. Elimden geldiği kadar çörekler yapıyorum, yemekler yapıyorum. Onlar çalıştığı için ee, ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum değerli canlar. Böyle. Evet. Biraz içli olsun dedi. Çiğ olduğu için kısık ateşte hemen pişer. Çok da güzel olur. Hop. Ters saralım hemen. Allah yeter ki insana sağlık versin değerli canlar. Evet, böyle. Hemen sararım. Hemen. Ee, yaprağımız çok güzel. Bahçemizin yaprağı mis gibi. Bu sene biraz dolu vurdu ama inşallah yani e, bir dahaki sene, bu sene gelen yapraklarımızda inşallah olmaz bir şey. Ee, vurduktan sonra bunları almıştım. Değerli canlar, böyle yapıp sarıyorum. Güzel geneli. İçli içli olsun, güzel güzel olsun. Mis gibi. Evet. Hem de özledim, evimi özledim. Arkadaşlarımı özledim. Gider gitmez günüm var. Günümü yapacağım. Ee, Çorum'daki torunumu da çok özledim. Ee, ya, e, şeydekini de özledim. Yiğit'i de özledim. Torunlarımın hepsini özledim. İnşallah bayramda gelecekler. Ben her bayram böyle herkesi topluyorum başıma. Çok da seviyorum, eve gidince de tekrar yine sarmam yoksa sarmamı sararım. Dolaptan çıkarırım. Değerli canlar. Her şey çocuklarım için. Bir de eşimi de orada bıraktım Çorum'da.
Değerli canlar, onun için e, aynı insan bebeğini bırakmış gibi oluyor. Bebeğim, sanki bebeğimi bıraktım da geldim. Gelmedi. Dedi ki daha hava soğuk dedi. Ben yazın giderim dedi. Ben de saygı duydum. on beş gündür ki buradayım. E, hafta sonu gideceğim. Allah'ın izniyle. Her şeyin hayırlısı. Biraz o günümü ve bayramımı geçireceğim. Ondan sonra tekrar kızımın yanına gelmeyi düşünüyorum. Allah izin verirse. Değerli canlar, böyle mis gibi yapıyorum. Şöyle. Değerli gönül dostları, bizden size selamlar, saygılar. Herkese, Allah herkesin evine bin bereket versin. Ee, değerli canlar, değerli gönül dostları, bunu yapıyorum. Ayarlıyorum güzel güneli, çekiyorum, atıyorum ilerisinde. Aa, ben böyle yapıyormuşum, bunu yapıyormuşum diyebileyim. Ee, burada yalnız başına gezebiliyorsun. Ee, istediğin gibi rahat rahat. Çok çok rahat burası. Kimse dönüp bakmaz. Sen niye giymişsin, niye, ne almışsın, ne gitmişsin. Ee, işini göreceksin, çekip geleceksin. Çarşı içine gidiyorum, çarşı iş, işimi görüyorum. Geliyorum. Bir tane e, sahilde e, video çekmedim. Hava artık daha yeni yeni iyi oluyor. Bir de gidip sahilde videomu çekeceğim değerli canlar. Beni izleyenler e, izlerler. Vallahi istiyorlar benim arkadaşlar, illa sahilde çek de bir, bir video at diye. Ee, İnsan hayatta her şeyi görüyor değerli canlar. Yeter ki azmetmesini bil, sağlıklı insan yaşasın. Azından yetinmesini bileceğin, e, her şeye hop diye kalkmayacağın değerli canlar. E, şimdiki evlilikler lay lay lom. Oldu oldu olmadı haydi Allah diyorlar. Sen sensin ben benim diyorlar. Hiç olmayacak bir şey. Değerli canlar, yaşlılarımızı unutmayalım. Yaşlılarımıza saygı duyalım. Değerli gönül dostları. Ee, Değerli canlar, üç beş kuruş alınır, kazanınca insan ne oldum dememeli, acaba ne olacağım demeli. Ee, azından yetinmesini bilinmeli değerli canlar. Böyle de duygularımı da açayım. Ay, ay, evim olsun, arabam olsun, her şey yani birden olursa olmaz. Her şey sabrederek, azmederek, çalışarak, alın teri dökerek oluyor. Ben yirmi beş otuz sene gurbet yolu bekledim değerli canlar. Eşim genç yaşta evlendim ben. Ee, o kadar gurbet bekledim ki. Çok bekledim. Bilenler biliyor yani. Kendi köylerimiz, kendi şeylerimiz biliyor. Çok gurbet bekledim. Ne derler? Sabreden derviş, muradına ermiş. Çocuklarımı yetiştirdim. Allah herkese işini gücünü rast getirsin. Oh, kurban olurum sana ben annem.
Böyle bırakılmaz ki.
Of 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 benim güzel o evladım.
Unuturum
Evet değerli canlar, çocuklarımın sevinci benim sevincim. Onun için çok e, içim rahat olarak yapıyorum. Gönlüm hoş olarak da böyle şeyleri pişirip pişirip çocuklarıma yediriyorum. Benim kızım dışarıdan yemeği pek sevmez. Ee, annesinin yaptıklarını sever. Herkes annesinin yaptığını seviyor. Ee, ne yapacağım? Hayat ya, yavrum yanar yavrusuna, o da yanar yavrusuna. Değerli canlar, böyle. Allah hastalarımıza şifa versin, dertlere deva versin, kurban olduğum Allah. Değerli canlar, böylecik yapayım mis gibi. Değerli gönül dostları, böyle yapıyorum mis gibi. Çocuklarıma yediriyorum. Bunları da böyle kısık ateşte koyacağım. Yarım saatte pişer. Yani kısık ateş yarım saat. En kısık ayara koyacağım. Yahut da e, soba, sobayı da yaksam olur. Balkondaki, yazlıktaki. Evet, böylecik.
Mis gibi. Koyun pişireyim. Mis gibi yiyelim değerli canlar. Bunu bir güzel dizeceğim. Böyle bırakmayacağım. Böyle şurayı da alayım böyle. Görüyorsunuz. Evet. Salçasını biraz şöyle alayım da. Of. Ne oluyor Niloş? Evet. Değerli canlar, böyle tek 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 sarıyoruz. Ne güzel Çorum'da arkadaşlarım sağ olsun gelip bana sarıyorlar. Ama burada yoklar. Ne yapacağım? Mecburen bir tencere saracağım. Yalnız Fatma'm var, Bediha'm var, Yeterim var. Yeterler iki tane bu arada. Komşularım sağ olsun, Allah işlerini rast getirsin. Vallahi bana yardımcı oluyorlar. Yapıyoruz, sarıyoruz böyle. Ah. Değerli gönül dostları, böyle yapıyorum. Oh. Hem de sohbet muhabbet ediyorum. Ee, akşama gelince hazır yemek oluyor bunlar. Şimdi gezmeye gidecek deniz sahiline doğru. Bana gelince hazır yemek olur bu. Yani ben dışarıdan yemesini sevmiyorum değerli dostlar. Ha, götürüyor muyuz? Allah razı olsun. Her zaman için dışarıda götürüyor yani. Oğlum, kızım, damadım götürüyorlar ama ben orada rahat edemiyorum. Kendi yediğin evin yem pişen gibi olmuyor. Sulu selli güzel kendini pişiriyorsun mis gibi. Yiyoruz. Değerli gönül dostları, böyle yapıyorum. Esracığım, bir gelsene.
Fotoğrafını çek.
Ha, fotoğraf mı?
Yok. Öyle, öyle. En alt kata bas. En alt taraf.
Dur.
Bastın mı?
Bastım da.
Evet.
Suratın çıkmıyor. Çektim.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Çekiyor değil mi?
Ha, çekiyor çekiyor.
Evet. Değerli canlar, bize abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun. Allah herkesin evine bin bereket versin. Hayırlı Ramazanlar olsun. Görüşürüz.